Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önümüzde bir çark görüyorsunuz. Çark mıydı bilmiyorum ama yemek challenge diye bir şey. Yemek challenge. Ve önünüzde buradan ne görüyorsanız yorumlara yazın. Yani tam olarak göstermeyeceğim. Şimdi hemen yorumlara yazın. Videonun sonuna kadar izlediyseniz, videonun sonuna kadar izlediyseniz yani yorumu yazmayın. Yani ne yapalım biz? Artık ne gördüğünüz hepsini yapın. Arkadaşlar bu arada <laughs> çok komik bir şey var. Bunları ben koyduğumda böyle olacağını bilmiyordum. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Çevirdik çarkı. Önümüzde ne görüyorsunuz? Bakalım ne geldi, ne geldi. Süt burger. <laughs> Süt burger yiyoruz arkadaşlar. Evet ama arkadaşlar durun bir. Ekranı kapatmam lazım. Evet ama siz görüyorsunuz ki. <laughs> Ekranda. Durun arkadaşlar, hemen çıkıyorum, durun ya da. Ne olur bir şey görmeyin. Evet. <laughs> Merhaba arkadaşlar dedim, neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'a girdik. Ya videodayım abim. Ya, ablam. Videodayım kanka. Evet arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, <laughs> süt burger iptal olmadı. Onu aklımda tutuyorum. Şimdi bakalım. Girdik. Oynayacağız. Süt burgerimiz burada yeni çıktı. Eskisi gibi değil ama. <laughs> Bakalım neymiş bu? Arkadaşlar yeni bir bug öğrendik. <laughs> Ne oldu yani? Şu an ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey yapıyor ama. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun arkadaşım ya? Arkadaşlar bu arada süt burgerimizi yiyor diyorum. Ne yapıyor bu? Ay. Yapamadım. Öldürdü beni ya. Bakalım bakalım. Son anda mı ya? Ya son anda mı? Bakalım bakalım bakalım. Allah. Açılmıyor. Arkadaşlar ne yapalım? Abi ya. Açamadık, şunu patlatacağım. Patlattım. Evet arkadaşlar dur. Evet arkadaşlar geldim. Yok. Sprout'um yok arkadaşlar. Colette çıktı dün. Yani bugün yani dün. Sonra açabiliriz. Evet ama doğru düzgün açamadık. Burada süt burgerimiz. Bu bildiğin ödül. Evet arkadaşlar. Şarkı açayım dur.
Yok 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 bana ne hallerdeyim bir bilsen. Bir Seni seviyorum canım desem. Çok zor zor bana, neler çektim inanmazsın. Bir sor sor bana.
Ha. Çıkarım yok. <laughs> Hiç kimsem yok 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 lan. Evet arkadaşlar, yan tutuyorum tableti. Okuyabilirim. Güneş burada çıkarsa ne yapabilirim arkadaşlar? Burada aramayacağım. Fıstıklı cips. <laughs> Arkadaşlar burada bir şey yapmıyorum ama neyse. Arkadaşlar bundan sonra videoyu durduracağım. Ondan sonra birazcık dinleneceğim. Yani bunun ikincisi gelecek. Çok zaman harcayınca yüklenmiyor. Arkadaşlar bunu yedikten sonra bitecek. Şimdi size videolarımdan açayım, durun. Arkadaşlar açtım. Ses kapalı. O yüzden ne yapabilirim arkadaşlar? Ses kapatmışım. Burada Konya'dan Ankara'ya gidiyorduk. O yüzden böyle bir şey oldu. Pil tasarrufu açabilir. Tamam şimdi. Durun. Durun. <laughs> Evet arkadaşlar burada peşime bir kız dolanmış. <laughs> Kuyan.
Evet arkadaşlar.
Sen bir sus ya. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Birlikte yarışmaya katılan haritalarda oyun oynuyoruz. Evet arkadaşlar.
Çok yavaş olur.
Yok ha.
Buradan kadar geri duralım. İzleyelim.
Ben seni yakalamaya çalışan abim. Ya beni buradan kurtarayım. Evet gerçekten. Rosa senden korkmuyorum. Ya Rosa'yı yendim gerçekten. Gazlar onu öldürene kadar burada kaldı. Hem bakın arkadaşlar orada burada. Ya geliyor. Beni kurtar. Öldüreyim mi? Hayır. Kapı o zaman seni öldürsün. Evet ama ben ölmek istiyorum. Ölmek istemiyorum ben. Evet arkadaşlar. Please beni kurtar. Oh no. Gölge çökmüş gölge çökmüş, gölge duvara çökmüş, gölge duvara çökmüş. Hayır, bırak beni. Gelecek
Normal alalım şimdi. Şarkıya gelince.
Kerem olmayacak mıydı? Kerem olabilir.
Dedik yere geldik.
Yani kim öldürmek istiyordu? Şuradaki o merhaba arkadaşlar.
En baştan.
İnternette değişik bir haritada mahsur kaldım. Deli olabilir. Mahsur kaldım haritada. Yani kim öldürmek istiyordu? Şuradaki gidelim arkadaşlar. Ya. Ay. Orada kazandı ya.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Ben cipsimi yiyeceğim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ben bunu izleye duruyorum. Diğerki videoda yani. Diğerki videoda bunu yemeye devam edeceğim. Bay bay. Hemen sonra atacağım. İkisini de aynı anda atacağım yani. Bay bay.